Siz hepinize selam olsun dostlarım. Arkadaşlar ben Ayaz Genç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Roblox'ta parkur oyunu oynayacağız. Sanırım şunlara demememiz lazım. Aynen. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu anda ben başladım bile. Ah! Anlamadım, bir dakika. Ne oldu şimdi? Tamam. Düşmememiz lazım sanırım. E çok basit. Bir dakika. Bir tek bana mı basit geldi lan bu? Basit bence. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Ee, ben hızlıca videoya giriş yaptım. Arkadaşlar short videomda e, Minecraft mı, Zula mı, FIFA Mobile mi de diye sorduğumda e, çoğu kişi Minecraft demiş. Yani Minecraft hayatta kalma videosu bu videodan sonra eminim ki gelecek. Yani e, telaş yapmayın. Evet, başladı bu arada. Evet. Şimdi zor olduğunu farkına vardım. Oha ya, ben benden iki bu şans ne abi? Bu arada parkur oyunları hiç sevmem. Hiç. Arkadaşlar sen Patuko'yu biliyor musunuz bilmiyorum da. Hani o çekmişti ya Doors. Doors oyun. Korku oyunu sanırım. Ah, hile. İşte e, onun videosunu da çekeceğim. Minecraft videosundan sonra büyük ihtimalle. Ya, geçeceğim bir buraya. Geçersem iyi olur. Bu arada arkadaşlar altta Instagram hesabım şu anda çıktı. Yani Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Bu çok kolay. Niye bu kadar kolay? Heh. Ne diyor? Oo tamam, anladım anladım. Hop. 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 E hiç öyle <laughs> yapmamıza, zıplamamıza gerek yok. Ne diyor? Sarı, kırmızı, kırmızıdan kırmızıdan geçemiyoruz. Çok saçma. Tamam. Sarıdan geçelim. Geçtik. Mavi, yeşil. Mavi. Tamam. Mavi. Mavi <laughs> öldürdü. Oğlum bir tek ben anlamadım lan oyunu. Tamam, sarı. Bu maviydi. Lan mavi değil. Bu maviydi. Değişiyor sanırım. Sarı. Yeşil. Turuncu diyeceğim. Aha, sarı mı kırmızı mı? Başta sarıydı. Burada da sarı olacağını düşünüyorum. Aynen öyle. Evet, buraya kadar geldik. Lan ne oldu? Bir şey olmadı.
Sadece buradan geçiyordum. Tamam, ben buradan böyle geçeyim baba. Bu arada arkadaşlar e, beni arkadaş eklemek isteyen olursa ismim Ayaz Genç sıfır seksen üç. Ama bu çok zor. He, tutunabiliyoruz, tamam. Aa! Bence buraya kadar e, üç dakikada gelmem çok iyi oldu. Şu anda video üçüncü dakika civarlarında bir şey olması lazım. Bayağı bir bölüm geçtim bence. Bakalım. Yani geçmişimdir. Bir sanırım dört falan geçtim. Oha oğlum, zıpla. Zıplaya hep basmayı unutuyorum. Bu sefer unutmayacağım. Zıpla zıpla zıpla. Hop. Hop. Yes. Şimdi bu. Bu çok kolay. Bak şu kenarlardan geçerseniz oluyor zaten. Bu arada arkadaşlar oyun bu e, bu oyunun ismi Easy Easy Obby miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Aynen, Easy Obby, açıklamada e, yazarım oyunun ismini. Yani oynamak isteyenler oyunun ismini vereyim. Ha, bu bu kolay. Bence bu kolay. Bence bizim bunlardan normalde üstüne atlamamız gerek. Ben kenarlardan geçiyorum. Yok ya. Üstüne atlarsak olmaz sanırım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Ee, bu arada video sınırı sekiz dakika. Yani daha beşinci dakikadayız. üç dakikada ben ilerlerim. Ah be. Nazar değdi. beşinci dakikada şu anda videosu. Video. Arkadaşlar yorumlara yazın, Roblox'ta oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa onları da oynarım. Bu biraz kolay. Bu biraz kolay. Sonlarına geldiğinde zıplamanız lazım. İlklerde zıplarsanız geçemiyorsunuz. Onu anladım. Bizim karakter böyle değil. Aynen. Bu ne? E, bu normal yürüme sanırım. Tamam, bunu yürü. Yürü yürü yürü. Aa, bu incelen yol. Tamam, sıkıntı yok. Oo, hızlan. Lan çok zor. Ha, oturdu benim adam. Kalk lan. Oo, burası çok zor. Ah be. Çok zor ya. Şu yol çok iyiydi. Ama geri gidemiyorum.
Son iki dakika videonun bitmesine. Videonun bitmesini ben de istemiyorum ama artık yani videolar maksimum on beş dakika çekeceğim. Yani benim kanalımda videoların hepsi maksimum on beş dakika olacak. Bu videoyu da sekiz dakikaya ayarladım. Yani sekiz dakika olacak bu video. Yani siz de kusura bakmayın. Zaten YouTube'da yeniyim arkadaşlar. Kanalıma abone atarsanız sevinirim. Ee, bu videoya like bekliyorum. yirmi like gelirse bu videoya ne yapayım? Ee, bu, bu videoya yirmi like gelirse yüzümü de çekeceğim. Ben sadece sesimi çekiyorum. Bu videoya yirmi like gelsin. Yüzümü de çekeceğim. Alıştım gibi. <laughs> Hemen nazar değiyor. Ya ben şu karşıya kadar giderim, videoyu orada kapatırım diye düşünüyorum. Zaten yes, tamam. Burası kolay. Tamam, buradan geçelim. Video yedi dakika, son bir dakikada karşıya kadar gidebileceğim mi? Giderim. Hop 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 hop. İşte bu. Lan! Lan ne oldu? Heh, tamam. Oyun oyunun bug'ına denk geldim sanırım. Yani çünkü ben orada hatasız şekilde geçtim. Bu arada videonun bitimine otuz saniye falan kaldı. otuz saniyede karşıya geçebilir miyim? Geçerim be. Bu videoya yirmi like gelsin dediğim gibi yüzümü göstereceğim. Lan bu niye zor? Aslında zor değil, ben yapamıyorum abi. Ee, dediğim gibi bu videodan sonra Minecraft videosu gelecek. Hayatta kalma. Bu videoya yirmi like gelirse. Ha, istediğin renk. İstediğin renkten geçemiyorsun. Video sekiz dakika oldu. Hadi on dakika olsun. İstediğim renkten geçemiyorum. Sarı. Sarıdan da geçemiyorum. Video on dakika olsun. iki dakika var. Lan <laughs> şimdi niye öldün? Bu zormuş ha. Bu tahmin meselesi. Lan. Ben diğerinde... Aa, ben morda geçmiştim. Ha, mor. Yeşil. Siyah. Tamam. Nereden bildiğimi sormayın. Vallahi tahmin ettim. Buralar kolaymış. Bunları geçeriz. Sanırım bu da kolay. Yani bunda ne var? Anlamadım. Yani biz ta nereden başladık buraya kadar geldik. Oo. Ah, biraz uzunmuş. Lan içine düştüm. Heh. Şimdi bug oldu. Geçten cevap verdi.
Haydi bakalım. Video dokuz dakika, bir dakikada burayı bitirebilir, bitirebilir miyim? Ona bakalım. Aa, Paşa diye birisi. <laughs> Paşa değil bu arada. Paşha. Yani öldüm mü lan? Bu niye havada asılı kaldı? Adam bug buldu, havada asılı kaldı ya da öldü. Ben oraya basmamış mıydım? Gene bastım. Geçerim. Geçerim. otuz saniye kaldı. Yes. Tamam, sıra burada. Daha otuz saniye, yirmi saniye falan var. Bu neymiş? Woo! Tamam. E kalk kalk kalk. Düşme. Heh. Oh, tamam. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bugün Roblox'ta işte parkur oyunu yaptım sizler için. Kanalıma like ve abone atmayı unutmayın. Yani ee, bu videodan sonra dediğim gibi Minecraft videosu gelecek. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.